PUBG Mobile 3.4 sürümüne hoş geldiniz. Bu güncellemenin bir parçası olarak yeni bir temalı mod ekledik ve oyunda genel iyileştirmeler yaptık. Hadi bu yeni sürümü birlikte inceleyelim. Vampirler ve kurt adamlar arasındaki savaş yüzyıllardır devam ediyor. Ve artık siz de bu savaşa katılabileceksiniz. PUBG Mobile'ın en yeni temalı moduna hoş geldiniz. Kanlı Ayın Uyanışı, kurt adamların ve vampirlerin evi olan yeni temalı bölgelerimizi tanıyarak başlayalım. Hadi birlikte göz atalım. Karşımızda vampirlerin bölgesi bulunuyor, Kızıl Kale. Burada pek çok malzeme bulunur ve savaşarak büyük ödül sandığına daha çabuk erişebilirsiniz. Kalede gökyüzü gündüz ve gece olmak üzere değişir. Kaledeki çok sayıda tabutlardan birine saklanın ve düşmanlarınızı pusuya düşürün. Vampir tahtı da burada yer alır. Efsaneye göre etkinleştirildiğinde güçlü ve gizemli bir güç ortaya çıkar. Kalenin sunak odasında bol miktarda yağmayı ve vampir tahtı için gereken etkinleştirme ögesini içeren ritüel sandıkları bulunur. Kızıl anahtarları ise haritanın dört bir yanında bulabilirsiniz. Bu anahtarları kullanarak bir portal açabilir ve takım arkadaşlarınızla birlikte doğrudan Kızıl Kale'ye gidebilirsiniz. Kan emici bir macera sizi bekliyor. Burası ise kurt adamların kadim memleketi Kurt Yerleşkesi. Burada keşfedecek çok sayıda antik yapı bulunur. Bu bölgede de gündüz ve gece birbirini izler. Geceleri ruh ağacının altında yer alan kadim heykeli kullanarak bir bulmacayı etkinleştirebilirsiniz. Kayıp kurt ruhlarını bularak kadim hazineye ulaşın. Son olarak bir sürümün yeni aracından bahsedelim. İki kişilik hayvan araç, at. At yüzebilir ve zıplayabilir ve üzerindeyken ateş edebilirsiniz. Takımınızla birlikteyken at takım arkadaşlarınızı takip edebilir. Onu besleyebilir ve çağırabilirsiniz. Kızıl enerji kapmış bir at. İkili zıplama becerisi kazanır. Doğaüstü varlıkların diyarını keşfetmeye hazır mısınız? Performansınızı görmek için sabırsızlanıyoruz. Artık yeni karakter dönüşüm mekaniğini kullanarak savaşa bir vampir veya kurt adam olarak katılabilirsiniz. Öncelikle kurt savaşçıya bir göz atalım. Kurt merhemi kullanarak bir kurt savaşçıya dönüşebilirsiniz. Dönüştükten sonra bir atılma becerisi ve zıplayarak duvarlara tırmanma becerisi kazanılır. Son olarak özel uluma becerisine de sahiptirler. Bu beceri onların ve yakınlarındaki tüm takım arkadaşlarının hareket hızını ve hasar azaltma miktarını arttırır. Şimdi vampir yarasaya göz atalım. Kanlı yemin özünü kullanarak bir vampire dönüşebilirsiniz. Ardından insan veya vampir yarasa biçimindeyken bir düşmanı elediğinizde ortaya bir kan küresi çıkar. Bu kürelere dokunarak hızlı bir şekilde sağlık yenileyebilirsiniz. Vampir yarasalar bu küreleri uzaktan soğurabilir. Bir vampire dönüştükten sonra kanatlarınız çıkar ve uçma becerisi kazanırsınız. Kısa mesafeleri uçarak geçebilir veya hızlı bir şekilde inişe geçip hedef alana inerek hasar verebilir ve düşmanları geri itebilirsiniz. Son olarak vampir yarasalar enerji bombaları atabilir. Bu bombalar temas anında kızıl gaz salar. Gazdan etkilenen oyuncular sağlık malzemeleri kullanamaz. Bu iki yaratıktan hangisini tercih edersiniz? Oyuna girip kendiniz deneyin. Bu yeni sürümde birkaç yeni mekanik ekledik. Kızıl Kale'de korkutucu Drakula'yı bulacaksınız.
Haritadan bir kızıl kristal alın ve kristali parçalayarak bir kızıl yarık açın. Böylece doğrudan Drakula'nın sığınağına gidebilirsiniz. Drakula'nın iki biçimi bulunur. İlk biçimindeyken avına hızlı bir şekilde yaklaşır ve ona güçlü yakın dövüş saldırılarıyla saldırır. Bir yarasaya dönüşerek yanınıza da ışınlanabilir. İlk aşamada onu yendiğinizde çılgına döner. Drakula çılgına döndüğünde menzilli saldırılar gerçekleştirir ve bir kalkana sahip olur. Ama korkmayın. Kalkanını kırdıktan sonra ona daha fazla hasar verebilirsiniz. Menzilli saldırılardan kaçınmak için siper alın. Drakula'ya meydan okuyarak muhteşem ödüller kazanın. Bunlara ek olarak hazine avında da yenilikler yaptık. Ve gargoyle defineleriyle hayalet hazineler ekledik. Bunlardan çok sayıda ödül elde edebilirsiniz. Ayrıca bir flama görüntüleme mekaniği ekledik. Böylece dönüşten sonra eleme sayınızı herkese gösterebileceksiniz. Kanlı ayın uyanışındaki başarılarınızı herkese gösterin. Bu sürümde güncellenen klasik moda yeni bir ikili silah ekledik. Çift MP7. Bu silah tabanca yuvasına eklenir. Hızlıdır ve yüksek atış hızına sahiptir. Ancak bu silahla nişangahtan nişan alınamaz. Benzer şekilde yeni bir araç da ekledik. Hovercraft. Bu araç hem karada hem suda hareket edebilir. Camları zırhlıdır ve içindeki oyuncuların dışarıdaki oyunculara, dışarıdaki oyuncularınsa araçtaki oyunculara ateş etmesini önler. Klasik moda kişisel şok cihazı da eklendi. Böylece oyuncularımıza bir taktik kurma imkanı daha sunmayı amaçladık. Aynı zamanda arena moduna Kızıl Kale Meydanı temalı harita eklendi. Takım arkadaşlarınızla eşi benzeri görülmemiş bir tempoya sahip savaşlarda düşmanları mağlup edin. Ayrıntılı bilgi için klasik mod güncellemelerine dair videolarımızı kaçırmayın. Kanlı Ayın uyanışıyla birlikte Metro Royale, zombi ayaklanması modunda bir kurt adam veya vampir olarak zombilerle savaşabileceksiniz. Farklı beceriler arasından seçiminizi yapın ve zombi sürülerini püskürtün. Sisli liman ve kutup üssü haritalarına hayalet hazineler de eklendi. Mükemmel ödüller kazanmak için onları yenin. Bunlara ek olarak oda özelliği ve temel özelliklerde bazı güncellemeler yaptık. Ayrıntılı bilgi için Metro Royale duyurularını takip edin. Yeni sürümde oyunda Akçaağaç Avlusu Sarayı serisi ev ögeleri ve serinin çıkışını kutlamak için düzenlenen bir etkinlik sizleri bekliyor. Yeni şık ögelerle evinizi güzelleştirin. Ev yarışmasına katılmayı unutmayın. Yaratıcılığınızı konuşturun ve hayallerinizdeki evi inşa edin. Ayrıntılı bilgi için ev güncellemelerine dair videolarımızı kaçırmayın. 3.4 sürümüyle World of Wonder'da Harikalar sezonu da başlıyor. Ayrıca Erangel'in 100 yıl süren bir kuraklık sonrasındaki halini gösteren bir harita şablonu ekledik. Daha da önemlisi artık World of Wonder'da vampir ve kurt adam dönüşüm mekaniklerine erişebilirsiniz. World of Wonder'da yaratıcılığınızı bir üst seviyeye çıkaracağınızı umuyoruz. Daha fazla bilgi için World of Wonder haberlerini takip edin. Cycle 7 sezon 20'ye de hem klasik hem gündelik sezon için yeni kademe ödülleri eklendi. Yeni Kanlı Ayın Uyanışı içeriklerini incelediğimiz bu videonun sonuna geldik. Kurt adamlar ve vampirler arasındaki doğaüstü hesaplaşmaya hazırlanın. Çorba paranız bol olsun. Bir dahakine görüşmek üzere.